Selamünaleyküm dostlarım. Bugün sizlerle birlikte harika pubg Mobile'nin yeni bölümünde karşınızdayım. Umarım harika keyfiniz yerinizdedir. Gününüz çok güzel geçiyordur. Evet dostlar, iyi seyirler. Ah Mosi. Hadi bakayım, miniyi de bulduk. Tabii şunu alırım, belki bir koyarız adam. Ya ben sevmiyorum, bir dakika. Ben P S S alacağım. Aynen. Aha bir dakika, P doksan iki de bir de. Tamam, bu maç benim. Rakibimde akrep olmadığı sürece bu maç benim, öyle söyleyeyim. Yani bu maç benim değil. Rakibimde akrep olmadığı sürece bu maç benim. Abi Shelter'a indik, bir dakika. Hı hı. Yani. dört numara silah bulmadan geliyor ya. <laughs> Galiba ona vurmuşlar. He. Allah'ım inşallah M K M K çıkar. Ha bir dakika. Moruk. Kanka adam var şurada.
Enemies ahead!
Ne var burada, adam var. Allah Allah. A M K var. Kanka ya da S K S alınır, bir dakika. Bu mini var. Mini mermilerini bırakalım. Mini mermilerini alsın. Bir on dört. Aha bir tane daha bir S S. Vallahi bir tane daha. Ay birazcık daha yedi altmış iki. Wow. Düşman var. Geber. Şunu üçe çek. Ha? Geber. V S S on mermi çok harcadım bu arada, biliyor musunuz dostlar ya? Aa burada da S K S var. Aa susturucu mu? Alev gizlecine en azından bin kat trilyon daha nice. Değil mi? Abi bir dakika. Kim bayılmış? Bay Eren. Abi börü. Nerede? Şarkı ne gidiyorsun sen? Biz buralar biz buraları lootlama ha, lootlamamış mıydık ya? Bizim üç numara yargı dağıtıyor. Dur Kasper. Burada. O aşağı yardım etmem lazım. Aha bir dakika, tam aşağısı. Bir Mosin alsam mıydım acaba?
Şu an birazcık kafam karışık. Ya buranın da mı aşağısı acaba onun öldüğü yer? Bir gram fikrim yok ki.
Enemies ahead!
Abi bunlar iki kişi. Oha! Üç. Ve en azından birini falan. Kim bayıldı? Ya sıkmayacağım. Yandık. Bas. Yaptığım bir hataydı benim. Kusura abi özür diliyorum. Özür abi, özür özür. Oy lan oğlum ne? Ya bak kanka. Oğlum nereden sıkılıyor bana ya? Bir dakika bas şunu. Ya buradan sıkıyorlar. İki taraflı. F biri aç. Kanka beş ya ama alsana sisi ya. Bir tane şuraya at bakayım. Sonra bas alana. Benim bayrak aha. dört numara önündeki kulübede adam var. Dikkatli ol dostum.
Enemies ahead!
İki kişi varmış tamam.
İki kişi baygın. Önünüzdeki kulübe.
Raşlanır raşlanır vallahi. Bu arada raşlanır ya. Kanka bunlar minimum üç kişiydi. Yani senin vurdukların hepsi direkt ölmediyse minimum üç kişi.
Kişi vurdum da.
Ha bir de size şey söyleyeceğim, bakın şurada da adam var, haberiniz olsun.
Enemies ahead!
En az bir kişi var, iki kişi de olabilir. O V S S. Mini mi alsın? Mini kalsın. S K S daha iyi. Hem daha güçlü hem daha iyi bence. Ama bu mini sevdası nedir ben anlamadım. A M yirmi dört kanka al şunları. Hayır al. Bu bizim onu sıkıyordu öyle bot. Hile gibi sıkıyordu vallahi.
Hadi orada atsam mı at ya, ne yapayım bana ne bende. Hop. Al, bunlar ne var? O zaman açılı atıp ikiyi alalım. üçü atadım, üç var bende. altı üç çektim ya, ben onu üç derim dostum. Hmm. Yargı açık. Oğlum bu takım bayağı iyi bu arada ya. Vallahi takım çok, takımım çok güzel. Çok efsane oynuyor. Hı hı, aynen. Bakalım. Orada da bir adam var. Bizim alan etmemiz lazım. Ha bu beş bunlar niye gösteremiyor? Bir dakika ya. beşe ha, şu mu bozuldu acaba? Bir dakika. Bas. E sıfırla. Kaydet. Tamam. Gel şuraya.
İstiyor mu?
Özelleştir.
Vereyim.
Sıfırla. Allah kahretmesin bunların böyle ya. Bunlar drop shot yapmak için böyle yapmışım. Yoksa bir sıkıntı yok yani. Allah kahretmesin. Alana bak. Aynen, bir dakika dostlar, mikrofonu kapatacağım. Bir, bir şey var. O sesi duymanızı istemedim. Oy, bir dakika, bize mi sıkılıyor? Bize mi acaba? Lan ben alta mı bastım ya? Aha aynen. Bize ateş ediliyor. Çeken neviyesi. Vs'si. Ay oğlum adam nerede? Aha bize değil. Başkalarına. Kanka dikkatli ol, başkalarına sıkılar. Çok ses çıkarmadan öldürelim. Hemen. Dikkatli olalım bak.
Yat yere. Ya. Anasını satayım. Oğlum ne yapıyorsun ya? Aklım çıktı. Vallahi çok korktum. Bir dakika, buradan bizim flaşı at, yakıt bidonunu at. Şunları. Bunlar da oğlum bende bir de şey yok ya. Dostlar. Ya şunu da at ya. Bir dakika, nereden geldi? Aha dur bir dakika. Bir tane. Atmak lazım şu an. Alo sen hayırdır oğlum? Aa, M K ile tarıyor. Bir takım bu arada bayağı iyi. Onun V S S var ben. Aa onun mermi niye değişmiyormuş? Olan yürek üç kişiyi birden sıkıyor ya. Lan alana gitsek olur mu? Adamı alana gelirken öldürürüz. Aa bu Türkmüş. Gitti zaten. M K varsa ne yapayım? Benim parmaklarım öyle bir hızlıdır ki M K'dan daha hızlı tararım. Ha, olabilir belki de. Çünkü çok hızlı. Burası far mı burası? Aynen. Full yakınlaştıralım.
Enemies ahead!
Hani aa, tek kişi mi? Ha, o adamı tavayla öldürsek olur mu? Hani tek kişi adam.
Enemies ahead!
Ha, canları fulleyip tavayla öldürsek olur mu? Olur yani yok. O zaman. Bunlarla tava var mı? O nasıl? O nasıl el la öyle?
Bir dakika. Alana bak. Adam yok. Adam acaba alana mı gitti? Ya. Evet dostlar, like atıp beğenmeyi unutmayın. Lan alo. Heh. Al şunu bakalım nasıl. Vay vay, görüşürüz. Like atıp abone olmayı